Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Arkadaşlar dün bildiğiniz gibi Gökbek Demirci'nin paylaşımı herkesi çok üzmüştü. Çekimler dediğinde e, Üzgü Özge ayrı kalmış ve e, çok sıkılmış ve çok güzel bir paylaşım. İhtiyaç duyduğum ne varsa kilometrelerce uzaktaymış gibi hissediyorum diye paylaşması. E, bir daha gök bekliyim için Özge Yaz'ı kadar çok sevdiğini göstermiş arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Özge e, Yaz Marmaris'te yeni bir proje, yeni bir dizi. Bu arada hatırlatayım e, diziye 4 gün kaldı arkadaşlar. Sabırsızlıkla e, bekliyordu. inşallah. hafta sonu Özge e, Yaz gök bekliyim gö görmeye gider. Bildiğiniz gibi ailesinde Üzgü Yaz görmek e, istiyor bunu her zaman. Kendi sosyal medya hesabından paylaşıyor. Bizlerle arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.